Sadıklar Planı Tebliğleri. Soru. Bu son söyledikleriniz bakımından medyumların daha çok dünyasal anlamıyla entelektüel olmaları da gerekir denilebilir. Plan. Özellikle. Soru. Zira medeniyetin aldığı şekil herhalde o ortamdaki vazife sahasını zorunlu kılmaktadır diye düşünüyoruz. Plan. Doğrudur. Soru. Ve belki de öğrenimin gitgide zorluk kazanması, kapsam kazanması bu yolda bir gidişin neticesidir. Plan. Güzel bir bağlantı. Başka sorunuz var mı? Soru. Soracaklarımız bu kadar. Plan. Allah'a ısmarladık. Celse 36, 27.2.1964, Kademe 4. Plan. 4. kademe. Bu çalışmaları bu saatte şimdilik tatil ediyoruz. 3 hafta sonra cumartesi günü saat tam 14.30'da hazır olacaksınız. Bu arada sizlerin bazı hazırlık çalışmaları yapmanız gerekiyor. Şöyle ki, önce en azından 30-40 ayeti beraberce okumanız ve kelime anlamları üzerinde ortaklaşa bir anlama varmanız ve aşağı yukarı bu 30-40 ayetin prensipleri hakkında bilgi sahibi olmanız lazımdır. Unutmayınız ki bu tebliğ yalnız ve yalnız sizlere yapılacaktır. Özelliklerimizden biri emeksiz hiçbir şey vermemektir. Hatta bazen sizlerden sadece ve sadece çözemediğiniz bir iki sembol hakkında bilgi isteyeceğiz. Yani o sembollerin neler olduğunu soracağız ve bu yolla açıklayacağız. Umutsuz ve üzüntü içinde olmayınız. Beş kollu şamdanın beşinin de bir olması gerekiyor. Bu bir olmak halini ancak belirli bir konu üzerindeki odaklanmanızla kısmen temin edebileceksiniz. Soracağınız bir şey var mıdır? Soru. Bugünkü 5. kademeyle irtibata geçemeyişimiz konusunda bize daha aydınlatıcı bilgi vermeniz mümkün müdür? Plan. Başka sorunuz var mı? Hazirun. Soru. Benim yok. Arkadaşlarımın başka sorusu yokmuş. Plan. Yazık. Deminki sorunuzun cevabını kendi kendiniz veriniz. Medyum şu anda bile 5. kademeyle irtibat kuracak güçtedir. Fakat daha önce de belirtilmiş olduğu üzere sizler kolektif bir medyumluğun cüzlerisiniz. İşte bu sebepten Rahman ve Rahim olan Tanrı'nın o günlerinde kendi derdinizle kaldınız. Derdinizle kalın. Dediğimiz vakte kadar hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Celse 37, 28.3.1964, Kademe 5, Plan merhaba, Soru merhaba. Plan, tüm kalan günlerin sayılı olduğu o zamanlarda yalnız Rahmani olanın ismi zikredilir. Dipnot, Rahmani. 1. Tanrı ile ilgili, tanrısal. 2. Merhametli Tanrı. 3. Şeytani karşıtı.
Kitaba dönüş. Kur'an'da bin defa, bin defa o Rahman zikredilir. Hurm, Hiram, Murh gibi çok kadim milletlerin dillerinde de vardı. Rahman ve Rahim, bütün felek bu iki çubuk arasında hareket eder. Dipnot. Felek, alem, evren. Kitaba dönüş. Öyle iki direk ki bütün tesir ağları bu ikisi arasında örülüdür. Arşın direği dediler. Bu ikisi arasındaki tesir. Bu ikisi arasındaki tesir bütün bir yüce sistemin canıdır. Bir yanıyla bütün ezeli ve ebedi ve bütün mekan ve mekansızlığı tek başına o temsil eder. Her kim ki hak ettiğinden başka bir sonuçla karşılaşırsa, her ne ki hak ettiği bir olayla karşılaşırsa ve bunlara benzer olarak bütün varlıklar hak ettiği olayla karşılaşırsa, işte bunlar Rahim olan öbür direğin sert duvarına çarptığındandır. Gün Rahim ve Rahman olan mutlakın tayin etmiş olduğu Saffet günüdür. Dipnot. Saffet günü, arınma, temizlenme günü. Kitaba dönüş. Bu saffet gününde her varlık içini dışı gibi, kendini başkası gibi bilir. Bugünlük bu kadar. Soracağınız var mı? Soru. Bir tek şey soracağım. Burada bazı ayetlerin ileriki bazı ayetlerle ilintisi var ve birbirini aydınlatır durumdalar. Biz sorularımızı sorarken karşılaştırmalı olarak birbirine benzer ayetleri sıralayarak sormamız acaba doğru mudur? Yoksa sırasıyla mı gidelim? Plan sırasıyla. Plan. Evet, teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık.